Geçmişin gizemlerini çözmek, tarihteki ilk beş antik uygarlık. Bizimle zamanda geriye yolculuk yapın ve tarihin en etkili beş antik uygarlığının harikalarını keşfedin. Yolculuğumuz eski Mısırlılarla başlıyor. Piramitleriyle tanınan bu medeniyet, modern mimarinin temelini attı. Daha sonra demokrasinin kurucuları olan Yunanlıları inceliyoruz. Felsefeleri, sanatları ve bilimleri bugün hala bizi etkiliyor. Daha sonra muhteşem Roma İmparatorluğu'na dalıyoruz. Betondan yola kadar yenilikleri şimdi bile görülüyor. Doğuya doğru ilerlediğimizde İndus Vadisi Uygarlığı ile karşılaşıyoruz. Şehir planlamaları ve kanalizasyon sistemleri zamanlarının ilerisindeydi. Sonuç olarak Antik Çin'e ulaşıyoruz. Kültürü, icatları ve yazı dili yaşadığımız dünyayı şekillendirdi. Dünya çapındaki tüm haberleri almak için bizi en iyi beş kanaldan takip edin.